Kendime bol şans, oynayan arkadaşlarıma bol şans, oynamayanlara keyifli seyirler diliyorum. Herkesin gönlüne göre olsun, kazancı bol bir akşam olsun. Hafta sonuna elimiz güçlü girelim. Arkadaşlar çekiliş aynı şekilde devam ediyor. Şu an üç scatter geldi. Birazdan detaylar söylerim. yirmi altı binden oyuna giriyoruz. Balık geldi. Devamı gelmedi. Yani açıkçası e, oyuna bu kadar erken almasını istemezdim. Biraz daha kasayı eritmesini, yemesini isterdim. Çünkü balık oyunlarında oyunu erken aldığı zaman genel olarak ödemiyor. Bakalım, umarım bu sefer farklı olur. Burası farklı olur. Şu an ilk spinden birinci resimde oturdu. Önümüzde bayağı bir spin var. Biraz olsun umutlandırdı. Hadi bakayım. Gelmiyor ki devamı. Resimlerini bekliyoruz. Son beş spin. Hadi oğlum son dört. Bir resim de buradan geldi oturdu. Fena değil diyelim. Taklasıyla beraber ne yaptı? üç buçuk yaptı. İki resim daha gelirse çarpı onluk bölüme geçiş yapacağız ama çok zor. İmkansız gibi bir şey. Son spin. Öyle de oldu. Maalesef tahmin ettiğimiz gibi oldu. Şu an tekrardan oyuna başladığımız kasaya geri döndük. Kazandığımız, kaybettiğimiz herhangi bir şey yok. İki scatter üç olur mu? Olmadı. Arkadaşlar çekiliş devam ediyor. Bugün kasam minimum ikiye katlarsam, altmış bin ve üzerine çıkarsam yorum yazmış olan herkesin ismini alıp çekiliş sitesine giriyoruz. Çıkan sonuçlarını da buradan duyurusunu yaparak sizlerle paylaşıyoruz. Yine almadı. Dediğim gibi bunların haricinde videomu beğenen, kanalıma abone olan arkadaşlarıma ayrıca teşekkür ediyorum. Beğenip abone olursanız beni mutlu edersiniz. Şöyle iki yüz elliden devam. Bildiğiniz gibi balık oyunlarında merdiven taktiğini uyguluyoruz. Şu an üç scatter gelmiş. Sol üstteki scatter'ı sonradan fark ettim. Level iki geldi abi. Geldi. En sevdiğim, bana göre bu oyundaki en sağlam Joker geldi. Kanca verdi. Artı iki olursa tadından yenmez. Olmadı. Hadi bakayım. Hadi aslanım.
Resimle başlıyoruz. Dinamit nereler patlar? dört tane. Çok güzel lan. Çok güzel abi. beş çarpı ikiden on bini vurarak başladık. Helal. İyi başladık. Bu temponun devamını istiyorum. Aynısından bir iki tane daha böyle patlatmanı istiyorum. Kaçanlar güzeldi mesela. E hadi oğlum, buralar da olur. Pas geçmeyelim, boş geçmeyelim. Son beş spin. Şunlara bak ya. Lan hadi be. Amına koyayım senin lan. Bir tane resim attın lan. Son iki spin. Son spin. Orospu çocuğu seni. Bir tane resim attı. otuz üç binlere geldik. Yani buradan minimum şöyle bir kırk bin üzerinde kırk beş binlere falan geliriz diye umuyordum, düşünüyordum. Olmadı. Alır mı? Almadı. İki scatter. Hadi. Yorma bizi. Lan bir hak daha var. Sonunda girdik abi. Ekstra spin döndü. Level iki yine geldi. Güzel. Artı iki de istiyoruz. Artı ikiyi istiyoruz. Amına koyayım senin. Hadi bakayım. Kasamız yirmi yedi bin altı yüzde. iki yüz elliden oyuna girdik. Level ikiyi aldık. Yani artık buradan güzel bir şeyler olsun ya. E hadi be oğlum. Her şeyi boş geçiyorsun lan Hasan. Tam bir orospu çocuğu ya. Hiç beğenmedim bugün. Hiç beğenmedim bugün ya. Son dört. Senin attığın resime sokayım. Balığına sokayım ya. Yine buldu. Saçma sapan balıkları düşürdü. Ama son iki spine resimler düşse güzel olurdu. Son spin bir sürpriz. Vermiyor. Hasan bugün hiç abi gününde değil. Modunda değil bence. Olmuyor. Ama neyse ki e, ka- kaybettiğimiz bir şey yok şu ana kadar. Bir yukarı bir aşağı gidip geliyoruz. O yüzden zorlamaya devam edeceğim.
Yani bir yerden şöyle koparıp götürsek alır mı? Aldı. Bugün oyunu alma konusunda hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Alıyor takır takır bonuslardan giriyoruz. Oo, sıfır joker. Uzun zamandır sıfır jokerle oyuna başladığım olmuyordu. Yalnız şöyle bir detay da vereyim. Bu oyunda daha önce sıfır jokerle çok sağlam vurgunlar yaptığım oldu. beş jokerin beşini de alıp hiçbir şey alamadığım da olmuştu. Şu an buradan tek spin'e iki resim düştü. beş bini kasaya koyduk. Bu tek spin'e iki resim olayı level ikinin habercisi olabilir. Son beş. Hadi oğlum. Lan ananı sikeyim, at artık be. Çileden çıkarttı beni ya. Burası iyi oldu. Burası iyi oldu, iyi geldi. Kaç spin var önümüzde? Son iki spin. Bir resim daha düşmez mi son spin'e? Haydi olsun artık. Lan olsun artık be. Yani kırk bin dolaylarına gelebildik sonunda. Bir resim daha düşseydi büyük ihtimal elli binleri görürdük. Sağlık olsun. Zorlamaya devam. üç scatter oyundayız. üç scatter oyundayız. otuz altı otuz yedi binden oyuna girdik. Balıkçı verdi. Level iki geldi. Artı iki de olsun. Ver artık şu jokeri. Sonunda. Sonunda. Kanca manca yollayacak diye korktum bir an. Sonunda geldi hem artı iki hem level iki hem de balıkçı jokeri. Bakalım neler olacak. Şu hem artı, artı iki hem level iki ikisinden iyi şeyler bekliyorum buradan. on bini kasaya yazarak başladık. Yaz oğlum. Yaz aslanım, devam. kırk yedi binlere geldik. Bir resimde buradan süpersin lan. on bir bini tek spinden koyduk. Devam.
Buradan da resim geldi şu an. Hasan takır takır açılmaya başladı. Sağlam gönderiyor balıkları. Adamsın lan. Cayır cayır düşüyor şu an. Bir resim daha alırsak çarpı üç demek. Son beş spin. Geldi buradan. Aslanım benim. Geldi buradan, çarpı üçe geçiyoruz. Bugün ilk defa çarpı üçlük bölüme geçiş yapacağız. Şu an totalde yetmiş bini devirdik. Keyiflendim abi. Keyiflendim buradan. Kasada otuz altı bin vardı. otuz beş otuz altı bin de yine buradan yazdık. Hadi bakayım, buradan da sağlam şeyler bekliyorum üçüncü bölümden. on iki tane spin. Yani iki tane bile resim düşse, şuralara düşse çok işimize gelir. Çok işimize gelir. Hadi oğlum, boş geçmeyelim. Hadi aslanım, son sekiz spin. Göndermeye başla lan lan. Hep boş geçiyoruz. Son altı. Lan hadi artık lan, bir tane düş lan. Amına koyayım be. Amına koyayım be. on iki tane spin çeviriyoruz buradan. Ananın amı lan. Sonunda düştü saçma sapan yere. En kötü yere düştü. Bir şey demiyorum ya, bir şey demiyorum. En kötü yere düştü. Şuraya bak. Gel de deli olma. Gel de kafayı yeme abi. yetmiş yedi bin, yetmiş sekiz bin arkadaşlar, zorlamayacağım. Yani bundan sonrasını riske atmayacağım. Bugünlük Splash'e noktayı koyacağım. Ee, Klasik Big Bass Bonanza'ya geçeceğim. Veya Splash'te yine biraz daha zorlayabilirim. Devam edebilirim. Ona ilerleyen saatlerde bakacağız. Beni izleyen bütün arkadaşlarıma hepinize teşekkür ederim.